Gibi e, anketten sonra ilk videomu çekiyorum. Kıvı, e, keşiş metasına inat Kıvılcım Dev Goblin destesiyle arkadaşımla oynayacağım. Şimdi daha fazla boş yapmadan videomuza geçelim. Şöyle ikiye iki Kıvılcım Dev Goblin şey e, keşiş metasına inat Kıvılcım Dev Goblin destesiyle oynayacağım. Evet, karşım tabi takım arkadaşım kuzenim oluyor. Evet, gördüğünüz gibi Kıvılcım Dev Goblin destesi, bekliyoruz adamları. Ben atıyorum Kıvılcım'ı. Oo, P K attı. Çarpma tek atar mı lan? Şöyle bir... Hay mallığıma ya. Dost dost. Ha, Kıvılcım kuleye vurdu. Ezik. Vur. Ejder ölmesin. Gençler, kuleye baştan vurduk. Şöyle bir emojimizi atalım. En güzel emojilerden biri. Kesin. Anam bu ne? Anam anam ben, ben işte gençler oduncu balon yedim kafama. Hey bu, anam. Gençler sıçtık. Aa. O kuleye verdik. Al, biz de aldık öbür tarafı. Bas bas bas. Basma basma. Oğlum on dört level mini Pekka herkesi kesti lan. Oha, eritti. Gençler, bir Kıvılcım Dev Goblin hata yapmamız lazım. Yoksa bunlar bizi tokatlar. Duvar yıkıcı almış destesine. Aa, gidiyor. Hepsine mi tek atar? Onu bırakacağım, vursun o. O bırakmıyor tabii. Oğlum tek atacak lan. Şöyle bir da şöyle atalım. Vay mal. Iskaladılar alev topunu. Oo, P K attı, atak başlatmak istiyor. Altın şövalye ne alakalı? Atağa destek verelim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, vur. Hadi. İşte bu. Kıvılcımı tankladım ölmesin diye. Çok güzel sattı sattı bombacı. Ay, mega şövalye. Üstüme bir mega şövalye geliyor. Tutmam lazım onu. Eyvallah. Oy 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 oy. Kuleye falan öfke at, bir şeyler yap.
Üç taç, üç taç yürü. Aa, vurmadı. Gençler ilk maçımızı aldık. Keşiş metasına inat görüyorsunuz. Hadi ikinci maçımıza geçelim. Görüyorsunuz karşıma keşiş çıkmıyordu olsun. Keşiş metasına sahip şu anda oyun. Bir de gençler videonun sonunda bir kutu açılımı yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir de abone olup like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Öne çıkması için bu çok önemli. Sağ olun, sağ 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 tek atacağım ona. <laughs> Yani Pekka atıyor. Pekka ne ya? Pekka Goblin. Oğlum Pekka mini Pekka diye konmam olur. Vay manyak. Dur onu bir... Oy, atak başlatıyor demek. Oy, onlar çok çalışıyor var ya. Pekka çok yavaş ya. Ee, ne yapacaksın? <laughs> Giderek vurdu bir tane. Onu tutarım ben. Oy, Ejder Kule'de. Oklar Kara Prens'in kalkanını yıkmıyor. O biraz saçma oldu o iskelet ordusu da olsun hadi. Özellik açacak. yüzde yüz özellik. Yani, yani ne diyeyim yani. Pekka şimdi hepsine tek atacak. Mini Pekka. Vur, vur mini Pekka. Oh çok güzel. Sen de vur. Oh tamamdır. Çarpmamız var. Lanet olsun, lanet olsun. Minyon sürüsü var. Şöyle içine bir elektro. Ah. Tamam tuttu tuttu olsun tuttu. Alev topu çevir. Alev topu, alev topu. Alev topunu gösteriyorum da atmıyor. Yani alev topu atlıyorum da. Anlamadı. Arkadan Pekka ile çıktı onun yerine. Arkadan isimler var. Aa, sıçtık. Durdururlar. Duvarı yıkıcı. Hadi ölsün o. Gençler yine oduncu balon. Ben üç taç yememeye çalışacağım. Tek amacım o yani. Aman aman kule. Ana oğlum kuleyi koruyacak kartım yok. Hayır tam o attı. Şöyle yapayım da. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi. Üç taça gideriz buradan. Hadi öyle yapma. Şöyle dal. Hadi.
Evet gençler, görüyorsunuz. Evet, ben de bir Kıvılcım oyuncusu olarak. Arkadaş bin dokuz yüz kupa yani. Tabii ki uzun zamandır da oynuyor. Hamleleri biraz saçma olabilir. Yani mazur görün. Oo, ikisi de V I P. Bu ne şimdi? İki tane elektrodevle mi kapışacağım? <laughs> Beyler. Arkadaşlar. Biz var ya. Çok pis. Kıvılcım ya. Adamın dibi ya Kıvılcım. İskelet ordusu güzel oldu. Bir öfke attı üstüne mal. Çok iyi. İki tane elektro dev tuttuk. Hadi git. Sen de git. Hadi Kıvılcım. İki tane vurur. Bir tane mi vur? İkinciyi. Ah, ikinci olmadı. Olsun olsun. Aynı olarak bir iskelet ordusu geldi. Onları hemen bir durduralım şöyle. O var yok olacak orada. Olsun. En azından topu yıktı. Dalıyorlar. Yes, bir patladı, güzel. <laughs> dokuz leveller olsun. Birisi patladı, vurdu. Çok güzel. İki tane elektro devi tuttuk. Bu ne şimdi? Sal sal. Bana bırak, bana bırak, bana bırak. Öyle yapma. Mini Pekka yok olur. Kara Prens Tank'la. Lan Mini Pekka yazıyor ya. Aha. Gençler tuttuk tuttuk. Vur, üç taç üç taç. Tersten Mini Pekka atıyor. O da baskı kuruyor da. Mini Pekka yok oldu. Hmm, gençler. üç tane elektro dev. Tutacağız. Vur Kıvılcım. Uy. Vur Kıvılcım. Vur Kıvılcım. Olsun, vur Kıvılcım. Adamın dibi ya Kıvılcım.
Yakaladık. Ah be. Gençler bin dokuz yüz, bin iki yüz can. Gel Koni'nin canı bin dokuz yüz. Tek at ona, tamam. Şu topu uzaktan keselim, hiç uğraşmayalım. As. Arkadaşlar tek kaçış yolu şöyle. Koruyalım onu. Hadi bu arkadaşlar. Elektrodevler yok oldu bu arada. O nasıl bir taktik ya? Neyse olsun, eridi. sekiz yüz canı var. Bir anda öfke basacağım. <laughs> Dal. Dal öldük dal. Dal öldük. Öldük. Kıvılcım. İşte bu gençler. Kıvılcımın gücü ya. İki tane elektrodev. Hatta belki üst üste üç tane elektrodev yedik. Gençler çok güzel maçlardı. Şimdi kutu açılımımıza geçiyoruz. Sağdan başlıyorum. Büyülü sandık. Hızlıca geçelim bence. Oy, efsanevi kart. Çok güzel. Bu arada işte kesinlikle bir şampiyon kartla çıkacak. Arka kuşu geçen de zaten onunla kapışmıştık. Tamam. Altın sandıklar. Bunları geçelim. Bunlar kötü. Bakın sonunda Joker sandığımız var. Evet gençler. dokuz bin beş yüz altın. iki tane sıradan. elli beş tane Joker. Ender Joker kart. on beş tane destansı. Bir tane efsanevi ve şampiyon kart. Hadi keşiş, keşiş. Ee, iskelet kral. Tabii ki keşiş çıkmıyor. İskelet kral açtık gençler. İskelet kral. Çok güzel. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Keşiş metasına inat, Kıvılcım Dev Goblin sesi oynayıp üç maç yaptık. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kendi, kendinize, kendinize değer vermeyi unutmayın. Hay ağzıma. Bay bay.